Evet değerli avcı dostlarım, bugün sizinle Maestro SRNY 03 tüfeğimizin solak modelini tanıtacağım. Bu arkadaş solak avcı. Solak avcı olduğu için özellikle bunu attırıyorum. Tüfeğimiz soldan çıkışlı SRNY 03 modeli, bir bayimizin müşterisine özel siparişi. Bak, gövde ve dipçik yeşil, namlusu siyah, spor şokumuz üstünde. Tüfeğimiz solak. Döndür, atış yap kardeşim. Gördüğün gibi mekanizma öbür tarafta. Yavaş yavaş at. Bu arkadaş solak avcı. Şöyle bakalım. Sol çıkışlı. Evet. Gördüğünüz gibi bu solaklar için Maestro SRNY 03 modeli. Tamam. Avınız ne olursa olsun tüfeğiniz Maestro olsun diyoruz. Bu tüfek nişan al kardeşim. Bu tüfek gördün, bak buradan da bakalım. Sol çıkışlı. Bu şekilde dön. Bu şekilde. Solak avcılar için hayırlı olsun müşterimize. Bizi izlemeye devam edin. Maestro 5 yıl firma garantilidir arkadaşlar.